Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan sesli olarak tahminleri sizlere söyleyeceğim. E, bilgilendirmeyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmını da okuyun arkadaşlar. Orada da son kazanmış hem videolar var hem de her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilir. Açıklamayı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Topluluk bölümünden de aynı şekilde paylaşım yapıyoruz. Oraya da bakıp beğeni atabilirsiniz. Destek olun arkadaşlar. Desteğe ihtiyaç var. Beğeni sayısı az. O yüzden de yaptıklarımızı görüyorsunuz zaten. Dün yine güzel kazanç elde ettik. Sıfır çekmedik. E, olasılık kombinasyon kazanç sisteminde kazanmaya devam ediyoruz. Dün e, çılgın oranda da güzel kazanç sağlandı. E, yeni sezona başladığımızdan bu yana ilk defa e, çılgın oranda da e, güzel kazanç sağladık. E, tek günü olarak iki kuponla e, yeteri kadar kazanç sağlandı. E, zaten bir önceki sezonda zaten biliyorsunuz çok büyük rekorlar kırdık. Yeni sezonda da zaten şu anda sistem e, tamamen artık oturmaya başladı. Yavaş yavaş da zaten en büyük rekora doğru ilerleyeceğiz. Şu ana kadar zaten son bir haftada toplamda dokuz yüz bin üzeri yine çılgın oranda kazanç sağlamış olduğu yüksek oranlı e, tahminlerle. Tabii ki bildiğiniz gibi yirmi T L ile yüz T L arası oynanıyor çılgın oranda. Bunun dışında zaten olasılık kombinasyon sisteminde rekorlar kırmaya devam ediyoruz. E, çılgın oranın e, dışında biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon seviye bir var. Seviye birde bu sene yeni başladık. Yeni e, üyelik açtık. E, onu da zaten e, geçmişte yaklaşık iki hafta evvel de sizlere bir hafta boyunca paylaşımını yapmıştım. Onda da zaten biliyorsunuz ki bir buçuk milyon üzeri kazanç sağlamıştık. Zaten e, güzel yanı her maçın tutmasına gerek yok maçların ve aynı şekilde de kombinasyon, e, yeteri kadar kombinasyon yapıldığında zaten e, ortalama on tane maçın altı tanesi geldi mi yetmiş bin ve üzeri kazanç sağlamış oluyor. Bunun da e, güzelliği bu arkadaşlar. E, zaten e, bildiğiniz gibi e, aynı şekilde yedi tuttuğu zaman da onun nereden baksanız iki katını ve aynı şekilde sekizde de e, daha yüksek kazanç sağlamış oluyorsunuz. Kombinasyonlar tekli maç olduğu için e, ikili oynanıyor bildiğiniz gibi. İşte üçlü oynanıyor, dörtlü oynanıyor. İşte daha çok riskli oynamak isteyenler de beşli şekilde oynanıyor. Şimdi arkadaşlar fazla e, uzatmadan bugün e, zaten e, yeteri kadar e, yoruldum. E, gerçekten e, inanılmaz bir e, yoğunluk var. Hem zaten biliyorsunuz ki veri bilimci olarak e, başka işler de yapıyoruz. Sadece bu iş değil bildiğiniz gibi. Bunun dışında da zaten e, uğraştığımız başka işler, başka projeler var.
Şimdi arkadaşlar genel olarak daha önceden bahsettiğim bir matematik sistemi vardı bildiğiniz gibi. Yapay zeka. Bununla alakalı e, biz e, yani yeteri kadar uğraştık, yeteri kadar çaba gösterdik ve yeteri kadar e, elimizden geleni yaptık. Bunu işte e, liseden, işte ortaokuldan üniversiteye kadar tamamen matematiği herkesin daha iyi anlayacağı şekilde bir yapay zeka yarattık. Bunun da e, daha önceden bahsettiğim gibi çalışmasıyla birlikte başvurusunu yaptık ama maalesef üçüncü başvuruyu da reddettiler. Neden reddediyorlar ben pek anlamadım. Dördüncüyü de deneyeceğiz. Dördüncü de olmadı. Beşinciyi deneyeceğiz. Beşinciden sonra da artık başka de, deneme bir şeyimiz kalmayacak. E, mecbur bunu yurt dışına e, pazarlayacağız. Başka çünkü bir alternatif bir şey e, kalmayacak. Yani uzun süredir uğraştığımız bir şey. E, yaklaşık e, nereden baksanız e, on iki yıla yakın bir süredir bir çalışmaydı o da. Şimdi zaten bildiğiniz gibi e, aynı şekilde burada da e, bahis sistemiyle de iddaa sistemiyle de aynı şekilde e, nereden baksanız on üç yıl e, boyunca bunun çalışmalarını yürüttüm. Bildiğiniz gibi matematiksel olarak tahminler çıkıyor. Bu nedenle de arkadaşlar gerçekten e, kolay değil. E, çok büyük çalışmalar yapıyoruz. Her zaman söylediğim gibi önemli olan zaten bu sistemde yüksek kazançtır. Bizim işte yirmi bin, elli bin, yüz bin bunlarla zaten arkadaşlar işimiz yok. Ee, bazı arkadaşlar her seferinde söylüyorum işte e, bütçesine göre e, davranacaksınız. Ya geleceksiniz en düşük üyeliği alacaksınız işte ya da onun bir üstünü alacaksınız en düşükten. Aynı şekilde yavaş yavaş da devam edeceksiniz. Bütçenize göre de üye olduktan sonra kazanacaksınız. Buradaki tahminlerle biliyorsunuz ki üyelerin tahminleri bir değil, e, tamamen üyelere özel tahminler artık e, daha da farklılaştı. Zaten bildiğiniz gibi daha yeni sistemde ilk hafta denemeyi yaptık. Bir hafta zaten rekor kırdık yine yeni sistemle. Şimdi ikinci haftaya girdik. İkinci haftada da aynı şekilde güzel başladık. İkinci haftayı da Cuma'ya kadar bildiğiniz gibi bitirdik. Şu anda da yine aynı şekilde bütün sistemlerde aynı şekilde e, güzel kazançlar sağlandı. E, tabii ki her seferinde söylüyorum, oranlar yüksek olduğu için e, genel olarak her e, gün kazanmasına gerek yok maçların. E, atılan sistemin de her gün kazanmasına gerek yok. Haftada daha önceden iki kere kazansın yeter diyorduk. Şimdi onu da iki katına çıkardık. Haftanın dört günü işte normal kazancında iki katı hedefimiz olduğu için onu da şu anda başardık. Şu anda daha iyi e, yeni bir sistemle şu anda yani yeni olmasına rağmen inanılmaz güzel sonuçlar alıyor. E, çılgın oranda da zaten çok büyük hedefimiz var bildiğiniz gibi. Ona da inşallah e, ulaşacağız en kısa sürede.
Önemli olan söylediğim gibi her seferinde büyük kazanç hayatınıza önem verecek, hayatınızla ilgili hayal kurduracak, işte bir şeyleri e, yapacak, e, nasıl söyleyeyim daha hani hayalinizi gerçekleştirecek bir rakam lazım. Bunun için de kazanç sistemleri zaten bunun için yeterli. Sabırla devam ettiğiniz sürece zaten herkes ya işte krediyle geliyor ya da işte ya arabasını satan var, işte evini satan var bununla alakalı. Yani e, bir şeylere risk etmeden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kazanç sistemleri zaten her seferinde söylüyorum ve zaten her şey gözünüzün önünde şeffaf. Her gün zaten paylaşıyoruz nereden baksanız ve her şekilde de bütün videoları tek tek kontrol edebilirsiniz. Kazançlar da net. Bu nedenle de sistem açık, sadece oynamak gerekiyor ve sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı olduğunuz sürece, kasanızda olduğu sürece, oynadığınız sürece her zaman net olarak kazanırsınız. Bunun dışında bir başka bir şey söz konusu değil. Zaten her şeyi görüyorsunuz. Yani ne kazanıyor ne kazanmıyor zaten belli. E, sistem zaten belli. Sadece oynamak gerekiyor. Aynı şekilde çılgın oranda da e, yeni üyelerde söyledim aynı şekilde de iki gün kazanç olmadı. üç yüz üç gün, dört gün, beş gün derken nereden baksanız sekiz dokuz gün öyle bir şeydi galiba. Ee, en son kazanç olmadı çılgın oranda. Ama ne oldu? dört yüz bin kazanç oldu. iki yüz bin kazanç oldu. E, dün de beş yüz bin üzeri kazanç oldu. Yani e, ne, ne, yani ne diyorum her seferinde sabır, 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 bu çok önemli. Zaten artık ilk yarı M S tahminleri, skor tahminlerinde tersini de oynatıyoruz. Yani çapraz da yapıyoruz, düz de yapıyoruz. E, topluluk bölümünde de zaten yazdım aynı şekilde. Bu şekilde daha güzel oldu arkadaşlar. Mesela maç ikiden bir bekliyoruz maça. Bir bakıyoruz ki birden iki bitmiş. Ne alaka? Hani e, tamamen bir saçma geliyor çünkü böyle şeyler. Hani madem onlar tersini yapıyor e, oynayanlar için, yani biz de artık tersini oynarız. Şimdi e, sistem oynadığımız için arkadaşlar, örneğin dört beş tane maçı sistem olarak iki üç dört beş gibi e, yaptığımızda küçük rakamlarla işte yirmi altı T L gibi bir rakam tutuyor. Hem sistem oynuyoruz, hem tek yatar oynuyoruz, hem de düz olarak oynatıyoruz ki tamamı geldiği gibi dün mesela e, üçte üç yaptık, tamamı geldi. E, o şekilde de daha yüksek kazanç sağlansın diye tabii ki üyeler tabii ki daha fazla basan da var. Ben yirmi T L yüz T L arası diyorum ama çok büyük rakamlar da oynayanlar var arkadaşlar.
Tamamen kendi tercihleri, tamamen kendileri bilir bununla alakalı. Dün de güzel kazanç oldu. Ee, her seferinde e, zaten genel olarak burada açıklama yapıyorum. Her videoda anlatıyorum. Anlatabildiğim kadar. Ee, kazanç sistemlerinde her zaman arkadaşlar, yani her maçın tutmasına gerek yok ve diğer sistemleri de her gün kazanmanıza gerek yok. Haftanın belirli günleri kazanç olduğu zaman zaten oranlar da yüksek. Zaten artık ekstra tahmin diye bir şey var. Ekstra olarak da zaten attığımız tahmin şu anda tam oturdu. Çok güzel kazançlar vermeye başladı. Yani kırk oran, elli oran, e, en son ne kadardı? Bir dakika. Evet, yetmiş iki oran, işte altmış altı oran. Yani son dörtte, son haftada bunları da getirdik. İşte e, ne oluyor? Hani biz şey değil mesela, hani küçük rakamlara büyük basanlar var mesela. Mantıklı gelir ama ben büyük rakamları da büyük oynatıyorum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Diyorum ki e, yüksek oynayın. Çünkü amaç zaten büyük. Yani bizim elli bin yüz binle söylediğim gibi bir işimiz yok. Hedef her zaman beş yüz bin üzeri ve bir milyon üzeri olarak. E, zaten kazanç sistemlerinde bunu her seferinde yakalıyoruz. Son hafta e, şu anda bir milyonu geçti kazanç. E, bu kazanç sistemlerinde de zaten her kazanç sisteminin farklı bir özelliği var. Artık e, bu haftada onu da tamamen oturmuş olarak gireceğiz. Onun da bir iki günü kaldı. Bugün veya yarın şu anda sistem e, seksen dokuzda gözüküyor. E, işte o da yavaş yavaş bir iki güne kadar ortalama altı ile dokuz ilerleme kaydediyor yapay zeka. İşte onun da ilerlemesi o şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. Üyelik ücret bilgilerini birazdan söyleyeceğim sizlere. Toplamda on tane yine tahmin arkadaşlar, dünkü gibi. Söyle, söylediklerimi dikkatle dinlerseniz her zaman kazanırsınız. Bunu tekrardan söylüyorum. Bazı arkadaşlar hepsini alıp basan falan var. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Burası kazanç sistemi kanalı. kanalı. Ben maç yorumcusu değilim. Her seferinde söylüyorum. Veri bilimciyim. Kazanç sistemi kanalında bir sistem var. O sistemde oynamanız gerekiyor. Bunu tekrardan söylüyorum. Toplamda ekranda on tane tahmin var. Solda zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar on tane tahmini nasıl oynuyorsunuz? iki tane seçiyorsunuz. Bir tanesini farklı olarak seçiyorsunuz. Sonra bir tane daha farklı seçiyorsunuz. Sonra bir tane daha farklı. Yani istediğiniz kadar Seçtiğiniz ikili harici tek bir tane farklı olacak şekilde istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yalnız tek kural, bütün ikilileri kullanmanız gerekiyor. İster çapraz kullanın, ister yukarıdan aşağı kullanın ama kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sıralama yok. Ee, önceden bildiğiniz gibi bir sıralama vardı. Artık o sıralamayı kaldırdım. Ee, tamam, tamamen artık yüzdesel olarak aynı fit, e, hepsi birbirine aynı. Herhangi bir yüzdesel sistemi de yok. Tamamen hepsi yüzdesel olarak hepsi aynı. Diğerlerinin komple eledik eskiyi. Zaten herkes fark etmiştir. Bir önceki sistemdeki gibi e, olasılık kombinasyonda daha başarılı, daha güzel bir ye, şeye, yeni sezona uyandı. E, daha da iyi olacak arkadaşlar. Full çektiği günler de olacak. Şimdi arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. Toplamda on tane tahmin var. Tahminleri yukarıdan aşağıya doğru e, Keçiören Gücü maçından yukarıdan aşağıya doğru tek tek okuyorum. Maçları yorumlamıyoruz bildiğiniz gibi. Sadece e, birinci, ikinci, üçüncü diyerek e, maçları söylüyorum arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru birinci ve onuncu olarak söylüyorum. İlk maç arkadaşlar Keçiören Gücü'nden başladım. iki buçuk üst birinci maç. İkinci maç iki buçuk üst. Üçüncü maç iki buçuk alt. Dördüncü maç iki buçuk üst. Beşinci maç iki buçuk alt. Altıncı maç iki buçuk üst. Yedinci maç iki buçuk üst. Sekizinci maç iki buçuk üst. Dokuzuncu maç iki buçuk üst ve son maç arkadaşlar iki buçuk üst şeklinde. Bugün biraz daha üste odaklı bir e, sistem oldu. Genelde bildiğiniz gibi çok alt seçimler çıkıyor. Yani alt seçimler de çok bildiğiniz gibi başarılı oldu artık. Eskisi gibi değil. E, şu anda yüzde seksen birde iki buçuk alt sistemiyle o da yükselmeye başladı. Onlar da sabit bir şekilde devam edecek. Toplamda on tane tahmini sizlere söyledim. Söylediğim gibi üçlü kombinasyon yaparsanız iki tanesini seçip bir taneyi farklı yapıyorsunuz. Dörtlü yaparsanız da dörtlü de üç tanesini seçip yani bütün üçleri kullanmanız gerekiyor yukarıdan aşağıya. Her maçı üçlü şekilde kullanında bir tane farklı seçiyorsunuz. Her kombinasyondan en az iki tane iki tane kupon seçerek yapın arkadaşlar. Daha çok riske girmek isterseniz de beşli olarak yapabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar hiç riske girmek istemiyorsanız, işte ben işte riske girmek istiyorum, o kadar kupon yapamam vesaire, aklınızda öyle şey varsa bütün maçları canlıda tek tek oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tercihlerine göre iki buçuk üst tercihleri çok var. Atıyorum iki buçuksa siz bir buçuk üst oynayın. Yani nasıl isterseniz canlıda riske girmeden de değerlendirme yapabilirsiniz. Beklentimiz zaten e, tahminleri sizlere ilettim. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak bildiğiniz gibi yeni sezon başladı. Yeni sezonla birlikte yeni üyelikler başladı. Ee, son e, Şu anda yedide pardon sekizde yedi yaptık e, genel olarak. E, ekstra gol üyeliğini son e, dünkü tahminde iki tane penaltı e, gol iptali oldu. Karşı takım attı vesaire. sekizde yedi olmuştu oldu arkadaşlar. Ekstra gol üyeliği. Arkadaşlar ekstra gol üyeliğinde de aynı şekilde herhangi bir bir şeyde e, ekstra gol, yani bildiğiniz gibi onda da zaten rekor kırdık. E, topluluk bölümünde de ilk yarı M S'lerini attım gol seçeneklerini. E, yani daha dün attık bildiğiniz gibi. Sıfırdan sıfırımız geldi, birden birimiz geldi. E, M S sıfırımız, M S birimiz geldi. Ondan önce de zaten bildiğiniz gibi on ikide on bir ve on dörtte on üç, pardon on dörtte on iki topluluk bölümünde de aynı şekilde yaptık. Ee, başlangıç için arkadaşlar çok az bütçeniz varsa haftalık üç bin T L yaptık bildiğiniz gibi. Ee, bu üyelikten yararlanabilirsiniz. Yeni üyelik sisteminden yavaş yavaş da ilerlersiniz. Ee, her seferinde söylüyorum, tavsiye olarak ettiğim, yani e, en alt grup olduğu için ekstra gol üyeliği tavsiyem arkadaşlar, e, şu anda efsane şekilde ilerleyen süper üçlü üyeliği. Haftalık arkadaşlar süper üçlüde de bir kasa bir kale bir de yüksek oranlı tahmin oluyor. Toplamda üç kupon gönderiliyor. İster iki yüz elli T L'den oynayın, ister beş yüz T L'den oynayın. Ama şu anda mesela çok güzel ilerliyor. Dünküler de kazandı. Yüksek oran hariç. Zaten yüksek oranımız iki tane, bazen üç tane oluyor, bazen tek oluyor. Ee, yüksek oranımız bir golden gitti. Diğer iki kuponumuz yine geldi. Ee, bir tanesi sekiz kırk, bir tanesi de kırk dört altmış oranlı e, kuponumuz geldi arkadaşlar. Süper üçlü üyeliğinde. Yüksek oranlı da arkadaşlar skordu zaten. E, bu şekilde e, tahminler devamlı değişebiliyor Süper Üçlü'de de. Haftalık yedi bin beş yüz T L arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde iki yüz elli T L'den ister beş yüz T L'den oynayabilirsiniz. Oynadıkça da arkadaşlar kazanç sağladığınca da ilerliyorsunuz. Tek kural bütün üyelik sisteminde size gönderilen dışında hiçbir şekilde başka kupon yapmıyorsunuz. Kapatıyorsunuz arkadaşlar. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Bu kadar. E, artık zaten e, o gün ne kazanç oldu, oldu olmadı. Hiçbir şekilde onun dışında kupon gönderim de olmuyor artık. E, sabit bir şekilde sistemi uyguluyorsunuz. Sistem şu anda çok güzel ilerliyor. Dün de zaten sizlere de YouTube kanalında burada video olarak paylaşım yapıp güzel kazanç sağlattık. Şimdi e, onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliği dışında haftalık yedi bin beş yüz T L dedim. Onun dışında olasılık kombinasyon var. Sizlere burada paylaştığım, bugün de paylaştığım olasılık kombinasyon. Onda da arkadaşlar ister tekli, ister ikili, ister üçlü oynayabiliyorsunuz. Onda da aynı şekilde yüz T L'den oynayabilirsiniz. Çok kupon olduğu için.
E, haftalık on beş bin T L arkadaşlar. Onda da zaten rekorlar kırıyoruz. Olasılık kombinasyonda. E, aynı şekilde seviye biri var onun bildiğiniz gibi. İlk yarı, ilk yarı bir buçuk üst, ilk yarı iki buçuk üst, ilk yarı skoru oluyor. İşte aynı şekilde ilk yarı bir ve işte karşılıklı gol var vesaire. Yani ilk yarının yüksek oranlı tahminlerinden oluşuyor. İlk yarı seçenekleriyle beraber. O da arkadaşlar en son bildiğiniz gibi zaten bir buçuk milyon üzeri kazanç yaptık onda da. O da haftalık arkadaşlar otuz beş bin T L olasılık kombinasyon seviye biri. Şimdi e, bu sene zaten seviye birin çılgın oranı geçeceğini düşünüyorum. E, şu anda mesela yavaş yavaş daha iyi ilerledi. Şu anda mesela e, dört gün hariç iki kere sadece kazandı arkadaşlar. Sadece iki kere kazanmasına rağmen bir milyon üç yüz bin lira kazanç sağladı seviye bir. Yani bu kadar iyi. Zaten sizlere de videoda paylaştım. Geçmiş videolardan bakabilirsiniz ve kazanmış videoların bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. E, son olarak arkadaşlar çılgın oran üyeliği. Çılgın oran üyeliği arkadaşlar seviye iki, yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. Topluluk bölümüne de atıyorum zaten yüksek oranlı hem skor hem ilk yarı M S seçimleriyle yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. Bütçenize göre kupon miktarı on beş ile kırk arası diyorum artık. E, dün otuz beş otuz altı kupon yaklaşık çıktı ama iki tane geldi. iki tane ile de beş yüz bin üzeri kazanç sağladık. E, artık ne kadar çok çıkarsa o kadar atıyoruz arkadaşlar. Daha çok şans ve daha çok kazanç e, hedefi. E, şimdi haftalık arkadaşlar e, seviye iki bildiğiniz gibi haftalık kırk bin T L. Ondan da yararlanabilirsiniz. Kazançları görüyorsunuz zaten arkadaşlar ne kadar fazla kazanç sağlıyor. E, bu nedenle de zaten e, üyeliklerde zaten genel olarak şu anda en uygun sistemler. E, her zaman söylediğim gibi e, kazanç sistemlerinde e, her zaman kazanmasına gerek yok ve her gün kazanç sağlamanıza da gerek yok. Belirli günler kazanç sağlığı zaten yüksek oranlı olduğu için zaten yeteri kadar kazanç sağlanıyor. Yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece o an üye olacaksanız yazın. Eğer ki o an üye olmayacaksınız, yarın olacaksınız, ertesi gün olacaksınız veya daha sonra arkadaşlar yazmayın, rahatsız etmeyin. Yoğun çalışıyoruz. İşimizi de en iyi şekilde yapıyoruz. En iyi şekilde de hizmet veriyoruz. Ee, bunun dışında her seferinde söylüyorum arkadaşlar, o an üye olmayacaksanız lütfen yazmayın, rahatsız etmeyin. Soracağınız zaten hiçbir şey yok. Artık dokuz yüz elliyi geçecek neredeyse videomuz. Yani bunun Her videoya bakıp bir öncekinden gerçekliğini kontrol edeceksiniz. Kafanızda soru işareti olacak herhangi bir durum yok. Her şey gözünüzün önünde. Zaten açıklama kısmını kontrol edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Topluluk bölümündeki kazançlara bakabilirsiniz. Yani bu kadar e, video var. E, bu kadar videonun zaten e, inceleyebilirsiniz. Soracak zaten bir şeyiniz yok. O an üye olacaksınız, yazıyorsunuz. Üye olmak istiyorum. O an ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. İlk tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler de arkadaşlar otomatik olarak on iki ile altı arası herkese aynı anda gönderim yapılıyor. Bu şekilde yani ne kadar da e, hayatınız boyunca da çalışsanız bu kazançlara hiçbir şekilde hiçbir zaman ulaşamazsınız. Yani biz ayda yılda bir yüksek kazanç sağlamıyoruz arkadaşlar. Her zaman sağlıyoruz. Zaten bütün videolardan bu nettir. E, o yüzden de az az oynayanlar da var. Mesela çok az oynuyorum ben diye elli oynuyorum, yüz oynuyorum, iki yüz oynuyorum. İşte o elli, yüz, elli, yüz, iki yüz arkadaşlar bir bakmışsınız beş bin, on bin, yirmi bin. E, yani bir ay boyunca olmuş. Yani bu nedenle de diyorum, her seferinde söylüyorum. Bütçeniz de azsa en uygun üyelik zaten e, açtık. En uygun üyeliği de zaten aynı şekilde de kanıtladık. Daha onu da açmadan kanıtladım. Ekstra Gol e, üyeliğini. Ekstra Gol üyeliği de arkadaşlar kampanyalı yaptık. Herkes için üç bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bütçem az diyenler için. Diğer sistemlerde zaten yüksek kazanmak için diğer sistemleri geçip e, her şekilde zaten e, görüyorsunuz. Kazanç sağlayabilirsiniz. E, sabır çok önemli arkadaşlar. Sabredeceksiniz. E, yüksek kazanacaksınız. Bu da nettir. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.